Arkadaşlar değişik bir park bulduk ve biz oraya geldik.
Arkadaşlar size şunu göstereceğiz. Alo, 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 alo. Nereye gittiniz?
Çocuğun başını döndürdüm.
Nereye gittiniz? Sensin.
<laughs> Güzel mi?
Hangisine? Kalmamış olan kahramanları sor. Akşam oldu arkadaşlar. Bu daha da çıkıyor.
Hadi Elif. Elif Nehir nereden kayacaksınız? Vay. Arkadaşlar çok güzel değişik bir park bulduk biz, böyle geldik.
Arkadaşlar şimdi size şunu göstereceğim.
Ne o? Burada da var. Bu da böyle bir şey.
Ben bir şeyler kapmaya çalışacağım.
Aa bak şurada çok güzel bir salıncak gibi bir şey gördüm.
Değil mi? Aa, evet. Salla bizi.
Ben mi sallayacağım?
Kardeş eller böyle.
Oo kızım çok ağır bu, ben bunu... Oo.
Ben öldüreyim.
Ay, sırayla birbirinizi döndürün.
Baba.
Sırayla birbirinizi döndürün. Arkadaşlar burada her şeye koşuyoruz şu anda. Her şeye.
Tabii döndürme. Keşke böyle.
Çök çök. Döndür Nehir. Oo. Kızım hep sen bu çocuğu döndürüyorsun. Bu ne olacak sonra? O ne? Hay kızlar.
Ben buna çıkacağım.
Ya peşinizde koşmakta. Hay.
Ya bu kapat bu tarafı.
Oy düşüyordum. O nasıl bir şey ki?
Buradan tırmanacaksın. Ben tırmanırım. Sana dedim.
Elif Nehir kafanı koy.
Ha evet.
Ana!
Dur. Kurbi işi çek. Ay, astronotu çekeceğim şuradan.
Şöyle.
Astronot. Dur göremiyorum. Astronotu göremiyorum.
Anne!
Bak şurada bir şu beyaz şey ne? Tam işte sincap.
Döndü.
Oo, iyisiniz kızlar.
Sen bir
Vay, şekilde yapıyoruz.
Dur. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz
Evet, bu da değişik bir şeymiş. Buna da bitsinler bakalım. Nehir. Bak şuradan tırmanıp şöyle çıkabiliyorsun galiba anneciğim.
Tanış arkadaşlar, bakayım bir sor adı neymiş?
Arkadaşlar bu da böyle değişik bir park. Şimdi Elif Nehir çıkmaya çalışıyor buradan. Şu yukarıya çıkacaklar. Ay, yukarıda bir kız var. Şuradan yürüyebiliyor musunuz?
Bu tarafa doğru gel.
Şuraya bir gelin.
Evet, oraya gel.
Tamam, oraya. Kaymadan bir dakika kaymayasaydınız. Şu filenin oraya gitseydiniz. Kayacak mısınız?
Yok canım aşağı. Ben yavaşlar.
Hadi pengueni çıkar.
Aa, şurada ne var?
Oo.
Korkuyorum. Arkadaşlar ben şuraya çıkacağım ben de.
Bu da bir parkur. Ama buna sizin biraz zor anneciğim ya.
Ben ne yapıyorum?
He?
Ama yine de ben şuraya bir daha çıkacağım. Ben de.
Şimdi arkadaşlar şuradan size göstereyim içini de.
Bırak, ver bana.
Elif.
Efendim.
Nehir.
Efendim.
Hello.
Hello. Hadi görüşürüz. İtfaiyeci olduk arkadaşlar.
Ha, itfaiyeci, evet. Hello. Şuraya gel bakayım. <laughs> Nehir. Gitti o tarafa.
Gel bakayım. Sarıl bakayım, sarıl bakayım.
Bebek salıncağına mı bindiniz? He? Gördünüz mü bebek salıncağı? İkiz mi bebek mi bu, anlamadım. Bebek mi ikiz mi? İkiz salıncağı mı bebek salıncağı mı? Oo, aferin, çok tatlısınız. Yerim sizi ben.
Şimdi tam tersi.
Hadi tam tersi olun. Çok güzelsiniz. Hadi buradan Luna Park'a, oradan da hamburgerciye. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.